Hepinize merhaba teknoloji severler. TeknoByte_Exe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES 2013 nasıl bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz, sizlere bunu göstereceğim. O zaman haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, PES 2013'ü indirebilmeniz için aşağıda size bir RAR vereceğim. Bunu hemen sağ tıklayıp klasörleri ayıkla diyoruz. Klasörleri ayıkladıktan sonra arkadaşlar bir önemli daha ayar yapmamız lazım. Hemen gelip buradan Windows Defender'ı devre dışı bırakmamız lazım. Bunu da nasıl devre dışı bırakacağınızı hemen söylüyorum. Ben kapatmıştım. Kapatıp açınca benim kayıt programım devre dışı kaldığı için sizlere gösteremiyorum ama hemen neleri yapacağınızı buradan gösteriyorum. Şu görmüş olduğunuz tiklerin hepsini, artık bar mı tik mi ne dersiniz bilemem. Hepsini kapatıyoruz. Güvenliğe gelip buraya hepsini tek tek tıklayıp buradan hepsini kapatıyoruz. Aynı şekil şurada da var. Bunları kapatıyorsunuz. Uygulama ve tarayıcı denetimini de gelip buradan hepsini kapatıyoruz. Ardından kapattıktan sonra dosyamıza geliyoruz. Ve PES diyoruz, kurulum diyoruz. Buradaki setup'a. Evet arkadaşlar, Exe'ye tıkladığımızda böyle bir panel çıkıyor karşımıza. Buradan next diyoruz. Buradan kısa yolunu, artık dosya yolunu buradan verebilirsiniz. Ben D'ye yükleyeceğim direkt. Install diyebilirsiniz. Burası biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Videoyu kesip hemen. Evet arkadaşlar, indirildi. Yaklaşık bir 15 dakika falan bekledim. 5 GB tuttu alan. Onu söyleyeyim ona göre yani arkadaşlar. O kadar bekleyeceksiniz. Sonra bana yorumlarda abi ben şu kadar bekliyorum, hala yüklenmedi falan demeyin. SSD'ye kurarsınız bu hızlar değişebilir dediğim gibi. Buradan finish diyoruz arkadaşlar. Burada iki tane daha dosyamız var arkadaşlar. Bu dosyalar biri Türkçe spiker Hasan Mustan olan efsanevi isim. Biri de Türkçe yama. Arkadaşlar sadece Türkçe spikeri kurmanız yeterli. Eğer oyuna girdiniz ve Türkçe değilse Türkçe yamayı da kurabilirsiniz ama Türkçe spiker yeterli. Hem spiker hem de menüleri zaten yüklüyor. Şimdi geliyoruz buradan Türkçe spiker exe. Evet arkadaşlar, buradan tıkladıktan sonra devam diyoruz. Devam diyoruz. Arkadaşlar burada kısa yolunuz çok önemli. Türkçe yamada da bu böyle, Türkçe spikerde de bu böyle arkadaşlar. Dikkat edin. Nasıl bulacaksınız? İşte bakın burada zaten masa üstüne kısa yol geliyor. Hemen gelip sağ tık dosya konumu dedikten sonra buradan gelip üstte bir defa tıklayıp CTRL C, CTRL V yaptığınız zaman zaten tamamdır arkadaşlar, bu kadar. Kurulumu başlat diyorum. Yüklendi. Tamam diyorum. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi PES 2013'ümüzü de yükledik. Her şey Türkçe. Yama da var arkadaşlar. Şimdi birazdan maça da gireceğiz ama önceden bir şeyler söylemek daha istiyorum. Evet arkadaşlar, yamayı oyunu kurduk. Windows Defender'ı kapatmıştım. O gösterdiğim kapattığınız tikleri aynı şekilde geri açın arkadaşlar. Ve oyunu yükledikten sonra dediğim gibi hangi kollarda oynayabilirsiniz? Bütün kollarda bu oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Orijinal çakma 100 liralık o kollar bile oynayabiliriz. Şu an 100 lira değil gerçi. Şu an 200-300 lira civarında dolaşmakta. Dediğim gibi yapabilirsiniz. Bunlarla oynayabiliyorsunuz. Şimdi bir maç atalım arkadaşlar. Size Türkçe spikerin de olduğunu göstereyim. Öylesine giriyorum. Hemen çıkacağım zaten.
Wembley Stadından canlı yayınımıza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Ali Kerim Öner hemen yanımızda. Maç boyunca değerli yorumlarıyla bizlerle olacak.
Evet, merhaba öncelikle herkese. Tribünlerin coşkusu eminim izleyicilerimize kadar ulaşıyordur. Güzel bir maç olmasını umuyoruz.
Evet arkadaşlar, böylelikle Türkçe spikerin de olduğunu gösterdim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlenmeler var ama abone olma sayıları çok düşük. Bu videoları sizin için çekiyorum. Bir abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.